Bir şey sormak istiyorum. Gerçekten merak ettiğim için siz de fikir üretin. Arkadaşlar, yırtıcı kuşları beslemek yasak biliyorsunuz. Şimdi bu yırtıcı kuşlardan bir baykuş ailesi benim çatımda yaşıyor. Evimin içinde, çatının dışında değil. Evimin içindeler, böyle çatı buradalar. Ben suç işliyor muyum şu an? Kendi iradesiyle, kendi kararıyla kullanılmayan bir katta yuva yapmış ve yaşıyor. Ben bunu içerikleştirirsem suç işlemiş olur muyum? Bence burada suçlular baykuşlar. Benim haneye tecavüzden eğer olur da bir gün gelirlerse haklarında şikayetçi olacağım. Beni uyutmuyorlar. Evimin içine gizlice girip yaşamışlar, üremişler. Her zaman baykuş seksle uyanıyorum. Ay, ay diye bağırıyor. Duyuyorum onu, farklı bir bağırma sesi var. Ben de şikayetçi olacağım. Kamerayı alacağım, ifşalayacağım. Bu hayvanlar bana rahatsızlık veriyor diye ifşalayacağım. Ahlayan bir baykuşla yaşıyorum. Böyle ses geliyor bak. Aynen her sabah, sabah dedim ya ben yattığımda yani bu sesle uyuyorum. Şikayetçiyim. Ben almadım ki, ben beslemiyorum ki, bu hayvan burada yaşıyor. Her taraf bok, her taraf tüy. Bana ne kardeşim? Ha, ben videoyu çeker paylaşırım, ayrı konu yani. O... Murat abi ne diyorsun bu işe? <laughs> Murat abi ne diyorsun ya? Sence şey olur mu yani? Tazminat <laughs> davası acaba koyayım, giydirmişler papyonu, baykuş duruyor. Ay, ay.